Merhaba dostlar. Yağmurlu bir Antalya gününde garajda yine sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz yüz yirmi beş cc motosikletlerin yıllık bakımı, hangi periyotta servise gitmeleri gerektiği ve servislerin bize hangi kilometrelerde çağırdığı ama gerçekte kitapta ne yazdığı. Dostlar, kitapta bu motosikletin bakımı, ilk bin bakımı yetkili serviste yapılması, rodaj bakımının yapılması isteniyor. bin kilometreden sonra altı bin kilometre olunca, yani beş bin kilometre sonra bir daha bakıma gitmesi isteniyor. Buradaki bin bakımında yağını değiştirmemiz gerektiği, kitapçıkta bunlar yazıyor zaten. Aldığınız her motosikletin kitabında bu yazıyor. bin kilometrede servise gelin, burada yağ değişecek. altı bin kilometrede tekrar servise gelin, yağ değişecek. Yağ filtresi, süzgeci, bunlarda filtre yok. Sadece telden bir süzgeç var. O temizlenecek. on iki bin kilometrede bujisi değişecek, hava filtresi değişecek. Bu yapılması gerekenlerin hepsi kitapta yazıyor. Bize diyor ki ilk bin bakımına geleceksin, üç binde geleceksin, altı binde geleceksin, dokuz binde geleceksin, on iki binde geleceksin. Ben bunu servise soruyorum. Niye diyorum üç bin kilometrede ben bu servise gelmek zorundayım? E efendim işte e, Türkiye'nin hava şartları, e, motor daha çok tozlanıyor, yağ daha, daha çok kirlendiği söyleniyor. E arkadaş ama kitapta bakıyorum altı bin, şeyde, altı binde geleceksin diyor. Türkiye distribütörünü aradım. Dedim ki arkadaş ben dedim niye üç binde bu motosikleti götürüyorum? E işte Türkiye şartları, onlar da aynı hikayeyi anlatıyor bize. Hayır arkadaş dedim, kitapta dedim böyle yazıyor. Onlar da bana dedi ki efendim dedi e, kitap dedi yurt dışından geldiği için biz onu Türkçe'ye çevirirken oradaki ne yazıyorsa onu çeviriyoruz. Ya arkadaşım dedim, hani bunu Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Eğer öyle bir şey varsa buraya Türkçe'de yazabilirsiniz. Yani bunu biz İngilizce okumuyoruz ya da Japonca da okumuyoruz. Yani oradaki kitabın aynısını bizim önümüze koymuyorsun. Bir çeviriyorsun bunu. E bunu çevirirken de böyle bir kural varsa bunu beyan edersin, yazarsın kitabında. Yani kitabında altı bin kilometrede bakıma gelmek varken beni üç binde niye çağırıyorsun? Bu dedim yasaya, hukuka aykırı bir davranış dedim. Yazılı bir şekilde bana dedim cevap vermenizi istiyorum. Cevabınızla ilgili şikayette bulunacağım dedim. Beni dedim zorlayamazsınız üç bin kilometrede servise göndermekle. Neyse üzerinden bir iki gün geçti. Bana bir mail geldi. Sedat Bey, evet motosikletimiz ilk bin kilometrede rodaj bakımı, altı bin kilometrede ikinci bakım, on iki binde üçüncü bakım diye kitapta yazılan şekilde servise götürürsünüz, bakımınızı yaptırırsınız ve de garantiniz bozulmaz. E güzel. E bu kadar insanı üç binde bir çağırıyorsunuz. O aldı, o servise ödenen paralar nedir? E biz bunu, bu motosikletini biz Türkiye olarak bunu öneriyoruz. Yani bakım aralıklarının kısa yapılması, motosikletin sağlığı yönünden biz bunu öneriyoruz. Ama siz hayır bu önerimizi yapmazsanız altı bin kilometrede bir, bu motosikletin özeli için konuşuyorum, diğerlerini bilmiyorum. E ama garantiniz de bozulmayacağını size taahhüt ediyoruz. Ya da bununla ilgili resmi bir yazı, bir mail attılar bana. Onu da dosyama koydum.
Neyse üç bin bakıma geldi. O arada da üç bin bakımını yaptırmıştım ben. Yanlış hatırlamıyorsam bin dört yüz lira mı bin üç yüz lira mı ne, ne bir fatura ödedim. Yetkili servise de şunu sormuştum. Dedim ki arkadaş bin üç yüz liranın içinde bu motosiklete neler yapıldı? Dediler ki efendim yağını değiştirdik. E dedim yağ kaç para? İşte üç yüz, o zamanın parasıydı üç yüz elli miydi dört yüz mü öyle bir şeydi. E tamam dedim, hani kalan bin küsür lira dedim o ne iş için? Efendim dedi lastik havalarını kontrol ettik. Çok matah bir şey. Yani bugün bir lastik havasını kim kontrol edemiyor? E başka ne yaptınız? Hani bekliyorum yani o verdiğim bin liranın nereye gittiğini bekliyorum. E başka ne yaptınız? E fren ayarlarını yaptık. Ya fren ayarı dediğimiz konu da arkadaş şu vidanın şu vidanın sıkılması. Yani buradan bakıyorsun. Aa evet bu çok geri geliyorsa buradan biraz sıkıyorsun, fren ayarını yapıyorsun. Çok yani saniyelik bir olay. E başka ne yapıyorsun? E başka da bir şey yok. E zaten bu yağı satarken dört yüz liraya sattığın yağda zaten kâr ediyorsun. E şurada şurada harcadığın ya, yarım saatlik mesaiye bin küsür lira da para harcıyorsun. Yani para kazanmak ne kadar kolay. Hani bin lira bugün için çok büyük bir para olmayabilir ama yani yapılan işçiliğe göre büyük bir para. Evet çok pahalı bir motosikletin olur. Yani kazületten bahsedelim mesela. Hani kazületi me- mecbursun yetkili servise sokmaya. Çünkü hani motosiklet kendisi çok pahalı. Yani bir sıkıntı olduğunda garantiye ihtiyacın duyar. Ya bu motosikletin bir sıkıntısı olsa, her tarafı garanti olsa ne olur? Ya bu şurada şuradaki motoru al çöpe at, yenisini koy. Garantisi beni ilgilendirmiyor. Giderim markanın orijinal yağını alırım. dört yüz lira kendi yağımı kendim değiştiririm. Baktım altı bin kilometrede ne yapılması gerekiyor? Yağ değişecek, yağ süzgeci. E, zaten motosiklet sekiz yüz gram yağ alıyor, bir litre de almıyor. E, yüz gramını da şanzımana koyuyorsun aynı yağ. Özel bir şanzıman yağı da koymuyorsun. Yani normalde şanzıman yağı on iki binde değişmesi gerekiyor ama bundan artan iki yüz gram yağ da şanzımanda kullanırım. altı binde şanzıman yağı, motor yağını değiştiririm ve de bana bütün maliyeti dört yüz, bugünün parasıyla dört yüz küsür T L patlar. Oradaki bin lira da cebimde kalır. Ben bu parayı vermek istemiyorum dedim ve o zaman haydi yağını değiştirelim. Artık garantisi biz olalım bunun. altı bin kilometre bakımına başlayalım. İhtiyacımız olan, kendiniz de dışarıdan piyasada bulabileceğiniz bir yağ alabilirsiniz. Ama ben orijinal, kendisi yetkili servisinden orijinal yağını aldım. Dışarıdan piyasadan çok daha ucuza bir litre yağ bulursunuz. Ee, bu motosiklet için kitabında yazan on kırk yarı sentetik yağ. Full sentetik de olmayacakmış. Peki o ne diyorsa, kitapta ne diyorsa onu yapacağız. İhtiyacımız olan on iki anahtar. Yağ boşaltmak için Bir tane beş litrelik su bidonun kabı. Zaten sekiz yüz gram yağ çıkacak içinden. Bir de ölçeceğimiz şu. bin bakımını yaptık. Şu an üç bin bakımını da yaptık yetkili serviste. Şu an altı bin, üç bin kilometre kadar bir yol yaptık. üç bin kilometrede yağ eksiltmiş mi bu motor? Yani çıkan yağı da ölçeceğiz. Yani sekiz yüz gram yağ konmuş olması gerekiyor yetkili serviste. üç bin kilometrede yağ eksiltme var mı yok mu onu da ölçeceğiz. Onu da göreceğiz. Şimdi ihtiyacımız olan bahsettiğim gibi on iki anahtar. Eldivenimizi takıyoruz. Aynen. Evet, şimdi şu alttaki karter tapasını gevşettik. Yağını boşaltıyoruz. Bu arada hakikaten üç bin kilometrede simsiyah bir yağ. Yağ çubuğunu da gevşetelim. Buradan yağ çubuğumuzu gevşetiyoruz. Hop. Bunu da aldık. Evet. Tamam, maliyetleriniz yüksek olabilir. İş yeri kirası ödüyorsunuz, personel kirası ödüyorsunuz, vergi ödüyorsunuz. Ama hani siz bunları ödüyorsunuz. Şurada dört yüz liralık yağ da bu kadar yüksek meblağlar istemeyin ya. Bence doğru değil. Yani büyük bir iş yapıyorsanız harcadığınız mesai neyse tamam bunu alın ama bu kadar bir şey içinde hani veremeyeceğimizden değil, evet veririz ama hani size vereceğimiz parayı kazanmak bizim için de zor. Şimdi biraz bekleyeceğiz bu yağın süzülmesini. Daha sonra huni ile beraber yağımızı ekleyeceğiz. sekiz yüz gram yağ koyacağız. Sonra yağ çubuğundan da ölçeceğiz. Yani şu yapılan işçilik sizce kaç dakikamızı alır? Hadi yağın, yani şu vidayı sökmemiz beş dakika. Tapayı açtık, motoru yerine bırakacağız. Bir yarım saat kırk beş dakika yağın iyicene süzülmesini bekleyeceğiz. Sonra yarım saat sonra iki dakika içinde vidayı yerine sıkacağız. Yağını yerine koyacağız. Yağını koymadan önce filtresini temizleyeceğiz. En fazla bir saatimiz gider ya da gitmez. Filtreyi sökerken görüşelim. Evet, şimdi yağ süzülürken yağ filtremizi de sökelim. Şurada yağ filtremiz var. Bunu şöyle bir gevşettik mi? Bu motosikletlerdeki yağ filtreler telden bir süzgeç oluyor. Göreceksiniz. Çok da matah bir şey değil. Bakalım filtreden bir şey çıkıyor mu? Kir. Vallahi var. Bakın, bakın filtre gerçekten de kirliymiş. Şöyle göstereyim. Bakın filtredeki silikonlar. Vallahi ilk defa böyle kirli bir... Evet, bunu da yıkayalım. Şöyle yüz mililitre benzinin içine filtremizi atalım.
Balata spreyi de kullanabilirsiniz ama çok da mühim değil. Bakın filtre tertemiz oldu.
Eldiven giydin iyi oldu hayatım.
Evet. Filtremizi silelim. Bakın tertemiz filtre. Deliğimizi temizleyelim. Yani şunu da kapağını da temizlemiş olalım. Şu şekilde nasıl çıkardıysak. Evet. Sıkalım. on kilogram diyor. Tork anahtarım yok ama aşağı yukarı hissedebiliyorum. Söktüğüm güç torku. Evet, yağ filtresi de temizlendi. Süzülmeye devam ediyor. Motosikleti şöyle birazcık arkaya doğru itelim. Damlıyor mu? Yok. Evet. Yağımız da boşaldı. Şimdi karter tapamızı yerine takalım. Evet, bu da tamam. sekiz yüz gram yağımızı koyalım. Tertemiz.
Bakın açılmamış. Orijinal yağ. Bakın bu, bu tam bir litre. Şurada bir litre. Şurası iki yüz, iki yüzde kalırsa sekiz yüz gram koymuş olacağız. Hunimizi koyalım. Yavaş yavaş. Tam sekiz yüz mililitre yağımızı koymuş olduk. Şimdi bezimizi de alalım. Hop. Tamam. Hunimizi de buraya koyalım. Bu şişede kalan iki yüz gramın yüz gramını da şanzımana koyacağız. Şanzıman yağını da değiştirmiş olacağız. Kitapçıkta bu yağı kullanın yazıyor. Abi şimdi yorumlarda ya o şanzımanım olur diye atarlanacak insanlar olacak ama onlara da kitabı okuyun diye tavsiyede bulunabilirim. Evet, yağ seviyesini ölçelim. Aynen, tam sekiz yüz gram istenilen seviyeye getiriyor. Öncelikle şunu yapacağız. Bu yağı bir bardağa dökeceğim. Eski yağı şişeye geri koyup sekiz yüz gram koyduk. sekiz yüz gram çıkardık mı merak ediyorum. Temiz yağımızı bir bardağa koyuyorum. Gerçekten sekiz yüz gram bir atık yağımız çıktı mı? Atık yağımızı alalım. Bu atık yağı da çöpe atmıyoruz. Mahallenizde, yolunuzda yağ değişim yapan özel atölyeler vardır. Onlara veriyoruz. Orada toplanıyor. Onlar da gitmesi gereken yere teslim ediyorlar bu atık yağları. Sakın ve sakın çöpe atmayın. Bunlar doğaya zararlı. dokuz yüz gram yağ var içinde. yüz gram fazla koymuş. Fazla yağ da iyi bir şey değil ama niye böyle bir şey yapmışlar onu da bilmiyorum. Neyse, sevindirici bir durum. Yağ eksiltme diye bir şey yok herhalde. Şurada beklesin. Şimdi sıra geldi şanzıman yağını boşaltmakta. Şimdi şanzıman karter tapasının vidasını sökelim. Önce havalandırma tapasını sökelim. Şimdi yapacağımız tek şey, bunları hani ben burada imkanım var. Yukarıya sehpaya alıyorum motosikleti. Ama bunu gayet bir evinizin bahçesinde, bahçeniz yoksa kaldırımın kenarında da yapabileceğiniz işler. Bakalım ne kadar şanzımandan yağ çıkacak.
Yani normalde on iki binde bir değiştirin bu yağ yazıyordu. Elimizde fazla yağımız var. Neden değişmesin? Evet, bir beş on dakikada bunun süzülmesini bekleyelim. Sonra bakın şuradan bezi ben tutayım. Çıkan yağın rengi de şöyle koyu. Şu bez burada dursun. Koyacağımız yağda bakarsanız bu çıkan yağ, bu da temiz koyacağımız yağ. Şimdi servise deseydik şanzıman yağını değiştir, e ona da bir beş yüz alırız derdi. Yağımız artık süzülmüyor. Karter tapamızı yerine takıyoruz. Şu atık yağı da kenara koyalım. Hunimiz var. Bakıyoruz. Yağ seviyeleri şu an aynı. Evet. Şanzıman bakımı da bu kadar. Tapamızı yerine takalım. Güzelce sıktık. Sildik. Damlayan damlayan da bir şey de yok. Evet, çalıştıralım arkadaşlar. Motor çalışmıyormuş, iyi mi? Alalım. Yağlamayı yapsın. İşimiz bu kadardı. Artık motosikletin garantisi kalmadı. Garantiyi bozmuş olduk ama benim hiç umurumda da değil. Sizlerle bugünü sonlandırmak istiyorum. Yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Yani bazı arkadaşlarımız kötü yorumlar yazıyor. İnanın umurumda değil. Yazabilirsiniz. Silmiyorum o yorumları. Elbet cevap verecek birileri vardır. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sağ olun.